İlk olarak Feyza Erduran geliyor. Ve rakibi Nurcan Tekdemir.
Gözlerimin etrafındaki çizgiler artık belli oluyor. Bütün o çizgiler son bir yılda oldu. Sana, bana, bize ağlarken. Bu ne garip bir yangındı böyle. Sen söndün, ben yanarken. Peki ben neden hala böyleyim? Neden hala geçmişteyim? Belki de ben sana hala aşığım. İşte tam burada karşındayım. Ve şimdi tut elimden ya da bir daha söz etme özlemekten. Ben sana hala aşığım. İşte tam burada karşındayım. Ya şimdi tut elimden ya da bir daha söz etme özlemekten. Çok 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 karışığım zaten.
Teşekkürler.
Mektupları, resimleri kaldıramam ki. Sevdim seni başkasına yar edemem ki. İki dünya bir araya gelse Seni benden başkasıyla düşünemem ki. Sevgilimi kıskanırlar, yalanlar anlatırlar. Bizi ayıramazlar aşkın dizinden. Sevgilimi kıskanırlar, yalanlar anlatırlar. Bizi ayıramazlar aşkın dizinden. Ben düşerken yükseklerden uçurumlara, aşkın tuttu ellerinden ummadım anda. Şimdi senle hayat rüya, düşlerim gerçek. Sanki ben hiç yaşamadım seni tanıyana dek.
Teşekkür ederim efendim.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Feyza'cığım, Nurcan'cığım. Gerçekten iki birbirinden farklı ve iki kendi tarzlarında başarılı yorum dinledik. Ve tabii bu da bir yandan <laughs> benim işimi çok zorlaştırıyor burada. Öncelikle ikinize de çok teşekkür ediyorum. Beni seçtiğiniz için, benimle devam etmek istediğiniz için sizlerle gurur duyuyorum gerçekten. Bir seçim yapmam gerekiyor. Maalesef. Gönül isterdi ki hep beraber devam edelim ama olmuyor. Çok minik ayrıntılara bakmak zorundaydım. Bunu daha önceki elemede de yaptım biliyorsunuz, söylemiştim. Ufak detaylara artık bir yerden sonra bakmak zorundayım. Yani performansta ki incecik detaylar, çünkü öyle bir seviyedesiniz ki zaten herkes birbirinden iyi bence. Yani iyi derken birbirine yakın seviyelerdesiniz. Açıklıyorum. O Ses Türkiye'de yoluma Feyza ile devam ediyorum.
Feyza diyor Murat Boz. Tebrik ediyoruz Feyza'yı.
Nurcan, sana da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok çok güçlü bir sesin var.
Ben teşekkür ediyorum Murat Bey.
Bir önceki elemede de yani bizleri şaşırttın Sinem'le gerçekten. Hani kafamızda çünkü bazı şeyler oluşuyor bizim. Acaba nasıl performanslar sergileyecekler? Bir önceki performanslarını biliyoruz ama senden gerçekten çok güzel bir performans izlemiştik ve buralara kadar da geldin. Tebrik ediyorum. Ne olur kusura bakma.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun her şey için. Acun Medya'ya, size. Sizi gerçekten çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hepinizi. Ve burada olmak, hani ikinci kez buradayım ve hani en azından kendime kendimi kanıtladım. Bu benim için bir başarı zaten.
Süpersin.
Teşekkür ediyorum hepinize.
Tebrik ederim hayatım. Kusura bakma. Görüşmek üzere.